Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle sizlerleyim. Kat kat tel tel ayrılan çok güzel bir açma tarifiyle geldim. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Hemen yapılışına geçiyorum. İyi seyirler. Tarifim için öncelikle karıştırma kasesinin içerisine iki yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya, bir su bardağı ılık su ve yarım çay bardağı ılık sütü alıyorum. Hamurumuzun güzel olması açısından malzemelerimizin ılık olmasına lütfen dikkat edelim. Bu önemli bir püf noktası. Maya ve şeker aktifleşene kadar güzelce karıştırıyorum. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Ve bir adet de yumurtayı ekledikten sonra spatula ile tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi ununu ekliyorum. Ununu ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Hamurum katılaşıp yoğunlaşana kadar iyice karıştırıyorum. Tarifim için toplamda altı su bardağı un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre un miktarında değişiklikler olacaktır. Bu yüzden ununuzu azar azar ve yavaş yavaş eklemeye lütfen dikkat edelim. Hamurumu güzelce spatula ile toparladıktan sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkarttım ve artık elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamurum yeterince toparlandı. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmiş olmalıyız. Hamurumun üzerini önce bir poşetle daha sonra da bir bezle örterek ılık bir ortamda bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum yeteri kadar mayalanıp iki katına çıktıktan sonra üzerini açıyorum. Kenarlardan bu şekilde kaldırarak havasını aldıktan sonra artık tezgahın üzerine alabilirim. Önce unluyorum ve hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamurumu güzelce tekrar biraz yoğurarak toparlıyorum.
Hamurum yeterince toparlandı. Çok güzel özlü bir hamur elde etmiş olduk. Şimdi hamurumu dört eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim hamurları avucumun içerisinde yuvarlayarak toparlıyorum ve bezeler yapıyorum. Bezelerden bir tanesinin altını ve üstünü unlayarak tezgahın üzerine aldım ve şimdi açmaya başlıyorum. Bu arada tarifim için kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekledim. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumu açmaya devam ediyorum. Arada bir unlayalım ki hamur yapışmasın. Açmış olduğum hamuru kenara alıyorum. Hamurların dördünü de bu şekilde açmaya devam ediyorum. Açmış olduğum tüm hamurları artık kenara aldım. İlk açtığım hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra yüz gram eritmiş olduğum tereyağından bütün hamurun üzerine yayıyorum. İkinci yufkayı birincinin üzerine örtüyorum. Açık kalan yerleri kapatıp bu şekilde düzeltiyorum. İkisini birbiriyle eşit hale getiriyorum. İkincinin üzerine de yine eritilmiş tereyağından döküp tekrar yumurta fırçasıyla her tarafına güzelce sürüyorum. Üçüncü hamuru yerleştiriyorum. Tüm hamurun üstünü diğer hamurla kapatıp örtüyorum.
Üçüncü yufkamın üzerinde aynı şekilde yağlıyorum. Yağın tüm hamurun üzerine gelmesine dikkat edelim lütfen. Eşit bir şekilde dağıtalım. Kalan dördüncü ve son yufkayı da hamurların üzerine kapatıyorum. Üzerine tekrar tereyağından sürüyorum. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peyniri serpiştiriyorum. Hamurların her tarafını güzelce yayıyorum. Hamuru kenar kısmından bu şekilde kapatmaya başlıyorum. Her tarafını eşit bir şekilde katlayarak kapatıyorum. Bu şekilde kenar kısımlarını çekiştirip düzeltelim ve katlayalım. Son kısmı da bu şekilde üstüne doğru katlayıp kapatıyorum. Ve şimdi hamurumu iki parmak kalınlığında eşit parçalara keseceğim. Bu şekilde yaklaşık iki parmak kalınlığında olması yeterli. Ve şimdi hazırlamış olduğum tüm hamurları bir tepsinin içerisine yerleştireceğim. Üzerini kapattıktan sonra buzdolabında yaklaşık on beş dakika kadar dinlendireceğim. Üzerini bir poşetle örtüyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. on beş dakikanın sonunda buzdolabından çıkarmış olduğum hamurların üzerini açıyorum. Hepsini tezgahın üstüne aldıktan sonra bir tanesini bu şekilde önüme alıyorum. Elimle hafifçe bastıra bastıra açıyorum ve inceltiyorum. Bu şekilde kendi ekseni etrafında döndürerek sarıyorum.
Bir tarafını inceltiyorum. Diğer inceltmiş olduğum kısmı da bu şekilde etrafında döndürerek kapatıyorum ve açmamız artık hazır hale geliyor. Tekrardan gösteriyorum. İncelttikten sonra etrafında döndürüyorum. Uç kısmını hafif incelttikten sonra diğer kısmı incelttiğim tarafla birleştirip kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız hiçbir püf noktayı atlamadan denemenizi tavsiye ederim. Bu sayede ekranda gördüğünüz açmanın birebir aynısını sizler de evlerinizde hazırlamış olursunuz. Tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler ekranınıza anında bildirim olarak gelecektir. Hazırladığım açmaların hepsini tepsiye dizdikten sonra üzerini örtüyorum. on beş dakika tepsi mayası için bekletiyorum. on beş dakikanın sonunda açmalarımın üzerini açıyorum. Açmaların üzerine içerisine eklemiş olduğum bir yemek kaşığı sıvı yağ olan iki yumurta sarısını güzelce çırparak sürüyorum. Açmalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece alt üst ayar fırına üzerleri güzelce kızarana kadar pişmeye bırakıyorum. Açmalarım nefis bir şekilde piştiler. Şöyle yumuşaklığını ve sünger dokusunu sizlerle de yakından paylaşmak istiyorum. Puf puf, harika, kat kat ve tel tel ayrılan nefis açmalar oldu. Sizler de bu güzel tarifi evlerinizde muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yapmaya değer çok güzel bir tarif oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifim hakkındaki yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Diğer lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.